3 Aralık Dünya Engelliler Günü'nde bir aradayız. Özel bireylerimizin onurlu ve huzurlu bir yaşam sürmesi bir ayrıcalık değil, doğal bir haktır. Bizler daha anlayışlı, daha duyarlı ve daha kapsayıcı bir yaşam alanı oluşturmak için yan yanayız. Birbirimizi duyarak, birbirimizi görerek ve birbirimizi anlayarak engelleri azaltabiliriz. Bugün ve her gün eşitlik ve birlik duygusu daim olsun. Bu özel günü en içten duygularımla kutluyorum.
Şu dünyadaki en bilgin kişi kendini bilendir. Bütün dünya buna inansa, bir inansa, hayat bayram olsa, insanlar el ele tutuşsa, birlik olsa, uzansak sonsuza.